Hocam düzensiz ağrılar gibi adet sancılarını da kabullenmiş oluyoruz aslında.
Evet.
Bu süreçte birçok kadınla karşılaşıyoruz bunu kabullenmiş. Sadece sancıları o an gidermek adına ağrı kesiciler kullanıp evet bu benimseniyor ve hayata böyle devam ediliyor.
Kanıksanıyor.
İlk cinsel ilişkiyle birlikte geçeceğine mesela inanılıyor veya ilk doğumla geçeceğine inanılıyor.
Veya ilk doğum.
Bununla ilgili neler tavsiye edersiniz?
Ya şu bir slogan laf, biz bir derneğimiz var, orada konuşmuştuk. Hatta kullanalım halkı bilinçlendirmek için diye. Adet sancısı adetten değildir sloganı. E, kanıksanıyor dediğiniz gibi. Hani bu bende var, annemde de var, işte bilmem kankamda da var. Ama aslında bu normal bir durum değil. Bir kadın adetini hissedebilir ama bu onun normal hayatını kısıtlamamalı. Okula gidiyorsa gidebilmeli. Okula gitmekten alıkoymamalı. Veya işe gidiyorsa iş hayatını etkilememeli. O tüm gün çalışıyorsa o işini yapabilmeli. Normal hayatından onu soyutluyorsa, arkadaşlarıyla buluşacak, ben adetliyim gidemem diyorsa, okula gidemiyorsa mutlaka bunun araştırılması ve onun mutlaka tedavi edilmesi gerekir.